Sevgili dostlar, merhaba. Haftanın son Çok Hızlı Gündem programında birlikteyiz. Bugünü biraz yine teorik bir meseleye ayıralım istedim. Tam teorik değil, yine gündemle alakalı ama hep tekrar ettiğim ama tekrar etmekten sıkılmayacağım bir konuyu konuşmak istiyorum sizinle. Biliyorsunuz Tayyip Erdoğan yine işte Malazgirt'te Arap var, Kürt var, bir şeyler böyle karıştırdı. Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Tarih şuuru. Sevgili dostlar, Orhun abidelerini biliyorsunuz. Orhun abidelerinde ne diyor? Tanrı yeri ve göğü yarattıkta ikisinin arasına insanoğlunu yaratmış ve insanoğlunun üzerine atalarım İstemi ve Bumin Kağan oturmuş diye başlıyor biliyorsunuz. İstemi ve Bumin ile Bilge Kağan arasında 150-200 yıllık bir süreç var arkadaşlar. Yani o göçebe Türkler, o hani tırnak içinde ilkel Türklerde çok ciddi bir tarih şuuru var demektir bu. Asırlar önce yaşamış iki figüre atıf yaparak bu tarih şuurunu gösteriyor. Niye gösteriyor? Bununla ilgili mesela Özkul Çobanoğlu Hoca çektiğimiz bir video vardı. Onu izlemenizi istirham ederim. Orada Özkul Hoca anlatıyordu neden böyle bir tarih şuuru geliştirdiklerini. Çünkü tarih şuuru aynı zamanda istihbarat şuurudur. Tarih şuuru aynı zamanda devlet yönetimi şuurudur. Şimdi ben şeyi çok sevmem. Hani milliyetçiler hep hamasetten, hep eskiden bahsederler ya. Eski Türkler şöyleydi böyleydi. Bunu sevmem. Yani eskide bir asr-ı saadet düşleyip ona döneceğiz demeyi sevmem. Buna da çok dikkat ederim çünkü biz seküler milliyetçileri diğer milliyetçilerden ya da kendisinin milliyetçi olduğunu iddia edenlerden ayırt eden özelliklerden birinin de bu olduğunu düşünüyorum. Biz bugüne dair konuşmayı tercih ediyoruz. Yani yaşayan Türklerin somut meselelerini konuşmayı tercih ediyoruz. Ama bu demek değildir ki tarih şuurumuz olmayacak. Tarihten sık sık da örnek veririm bu arada. Siz de düzenli izleyicilerimiz en azından bunu bilirler. Yani tarihten bugüne ışık tuttuğu kadarıyla faydalanırız. Tarihe dönmek, tarihteki asr-ı saadet olarak düşündüğümüz, mükemmel bir devir olarak düşlediğimiz bir döneme dönmek ya da o dönemi bugüne birebir aynen bir iz düşümde taşımak gibi bir derdimiz yoktur bizim. Hamaset dediğimiz bu. Ancak tarihten ders çıkarmak gibi bir şeyimiz vardır. Şimdi şuna dikkat edin. Bir toplumda sorunlu fikirleri yaymaya çalışanlar evvela o toplumda sosyal bilimleri zehirlerler. Sosyolojiyi zehirlerler, halk bilimini zehirlerler, tarihi zehirlerler, hatta iletişimi zehirlerler ki arzu ettikleri tutum, davranış yayılabilsin. Mesela AKP Türkiye'yi arzu ettiği şekilde bir mezbeleliğe, bir kabile devletine dönüştürebilmek için ilk iş müfredatlarla başladı. Kurtuluş Savaşı'ndaki zararlı cemiyetleri doğru düz işleyemeyen bir eğitim müfredatımız var. Bu memleket, hani şey var ya işte koskoca imparatorluğu yıkanlar, muhteşem imparatorluğu yıkanlar nasıl yıkılmış ve nasıl doğmuşu artık çok zehirli bir dille ve yalan dolan anlatıyorlar. Yahut şeyi özellikle örnek vermek istiyorum. Fuat Avni vakasını hatırlayın. FETÖ'cü bir hesaptı. Vardı, ben onun tuzağına hiç düşmedim. Yani hiçbir zaman ne onu alıntıladım ne ona göre hareket ettim ama birçok arkadaşımız da maalesef muhalif insanlardan bahsediyorum. O dönemler ona umut bağlamıştı. Daha sonra bu adamın, yani Fuat Avni hesabını yönetenin en az birisinin, bu arada birkaç kişinin muhtemelen yönettiği bir hesaptı. Aydoğan Vatandaş isimli bir şahıs olduğu ortaya çıktı. Aydoğan Vatandaş bir FETÖ'cü. Ve Aydoğan Vatandaş ne yapardı? Amerika'nın HAARP diye bir teknolojisi var. Amerika'nın şöyle bir teknolojisi var.
Niye yapardı bunu? Yani insanlar neden Amerika'nın arzu ettiğinde iklimi değiştirebilecek, arzu ettiğinde deprem yaratabilecek, arzu ettiğinde böyle çok büyük doğal olayları tetikleyebilecek bir teknolojisinin olduğuna inanmasını isterler? Neden? Amerika'dan korksun diye. Düşünsene, tanrı gibi bir şey gibi gelir sana. İklimi değiştirebiliyor, deprem yapabiliyor. Efendim ne bileyim büyük fırtınalar kopartabiliyor, değil mi? İstediği yere yağmur yağdırıyor, istediği yere şimşek çaktırıyor. Zeus da aşağı yukarı böyle bir figürdü. Onu Zeus gibi görmeni istedikleri için yaparlar. Sen bunun üzerinden Amerikan karşıtlığı yapsan bile zımni olarak alt planda Amerika'dan korkmaya da başlarsın. Amerika'yı ülkelerden bir ülke, devletlerden bir devlet olarak ele alamazsın artık. Onu korkunç yarı tanrısal bir güç olarak benimsemeni isterler. Böyle bozarlar seni. Türk milliyetçilerine düşen bence burada bilimi, hakikati savunmak iken, ki bizim köklerimiz böyleyken, yani Atatürk devrinde bile Türk milliyetçileri iyi niyetle yapılsa bile tarih anlatımına dair yapılan maddi hataları eleştirmişlerdi. Atsız o yüzden Zeki Velidi'nin talebesi olmakla iftihar ederiz diye telgraf çekiyordu sevgili dostlar. Yani Türk milliyetçileri diğer Türk milliyetçilerin yaptığı hatalara dahi baş kaldırırlardı. Bilimsel sadakatlerinden ötürü, bilime olan sadakatlerinden ötürü, hakikate olan sadakatlerinden ötürü. Şimdi bu tarz saçmalıklar yayılırken Türk milliyetçileri arasında bunun bir benzerinin yayılıyor olması çok tehlikelidir. Yok dünya Türk, yok bilmem ne, ön Türkler, mön Türkler. Yani bu arada Ahmet Bican Hoca'yı konuk ettik burada. Kendisi de ifade etti. Tekrar onunla sohbetlerimizden de ifade edeyim. Ya bu alanı o kadar enfekte ediyorlar ki hakiki manada bilimsel olarak bu alanda çalışmak isteyen insanların da güvenirliği, itibarı düşüyor. Yani herkes yalan söylediği için bu alanda güya çalışan ki hiçbirisi çalışmıyor. Sadece osuruyor osuruyor ipe diziyor arkadaşlar. Ciddi manada bu alanda bilimsel spekülasyon yapacak aklı başında tiplerin de itibarı, güvenilirliği yere düşüyor. Yahut bir takım tartışmalı konularda Türkler lehine bir tespitler yaptığınızda ulan zaten bütün dünya Türk falan deyip bizimle dalga geçecek cesareti bulabiliyorlar. Neden bulabiliyorlar? Bir yalan söylediğinizde 99 doğru söyleseniz de ona gölge düşüyor. Lütfen sosyal medyada işte böyle gizlenen tarih, sakalar, İskitler, carçut falan gibi zırvaların peşine düşmeyin. Bakın bu zırvalar AKP'nin yaratmak istediği tarih yalan söylüyor. Şimdiye kadar anlatılan her şey yalandı. Hakiki olan budur anlatısına hizmet eder. Çünkü bir şey yıkmaları lazım. O yüzden böyle saçma sapan inanışları yayıyorlar tarih diye. Çünkü bunların hiçbirisi hakikat değil ve hakikat olmadığı için çok zayıf. Onu çökerttiğinde hakikati de onunla birlikte çökertmeyi umut ediyorlar sevgili dostlar. Buna bizim direnmemiz lazım. Çünkü bize gerçekten artık şunu anlatıyorlar. Osmanlı Devleti muhteşemdi, süper gidiyordu. Mustafa Kemal ve bir avuç adam bu devleti kasten yıktılar. Bu hikayenin alıcısı var artık Türkiye'de. Nasıl var? Komplo teorileri sayesinde var. Ben bunu size defaatle anlattım, tekrar anlatacağım. KGB'nin resmi operasyonudur arkadaşlar. KGB şunu fark ediyor. Amerika'da operasyon yapacak. Amerikan halkını komünist yapamıyor. Ama diyor ki biz Amerikan halkını kendi devletinden soğutabiliriz. Bu amaçla çeşitli komplo teorilerini kasten yayıyor. Mesela AIDS'in CIA tarafından bir laboratuvarda üretildiğine dair komplo teorisi ilk yaydıkları teori.
Ve bu sayede Amerikan halkına hakikaten kendi devletlerine güvenmekten alıkoymaya başladıklarını fark ediyorlar. Dünyanın diğer yerlerinde de kullanıyorlar. Bu istihbarat örgütlerinin kullandığı bir yöntemdir. Lütfen bu tuzaklara düşmeyin. Lütfen aklı başında olmaktan, bilimsel düşünmekten geri durmayın. Ne kadar hoşunuza gitse bile yalanların peşine gitmeyin sevgili dostlar. Çünkü yalanla inşa edilen çok kolay yıkılır. Ne diyor bir Alevi ozan? Gerçeğin nefesi eritir dağı, yalancının ateşi eritmez yağı. Sonra devam ediyor. Devamı da güzel, onu da okuyayım. Muhabbetten geri gelenin çoğu kimi seyre gelir, kimi et ister. Biz Türk milliyetçiliğine hani demir dağlar erittik ya, o metaforu devam ettirelim. Ya hakikatimizin nefesiyle, gerçeğin nefesiyle o demir dağları yeniden eritmek için kapıldık. Biz o yüzden Türk milliyetçisiyiz. Yağı bile eritemeyecek bir yalancı ateş yakmak için değil. Sonra biz ne seyre geldik ne et için geldik. Buradan da Neyzen'e uzanalım. Neyzen de diyor ya, ben güzel sevmeye geldim değil ekmek yemeye. Biz ekmek yemeye gelmedik, güzel sevmeye geldik. O güzel de bir kadın olarak Türkiye'dir. Bir kadın olarak Türkistan'dır. Bir kadın olarak Türklüktür. Umay'ın zatında onu kişileştirelim ve biz o sevgiliye yalan söylemeyelim. O sevgiliye sadık kalalım. O sevgili için de yalan söylemeyelim. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin yine de sen bilirsin diyor ya bir başka şairde. Bunu yapmayalım arkadaşlar. Hakikat neyse zaten güzel ve hakikat Türklerin lehine. Tekrar ediyorum, Türk düşmanları bunu kasten yayıyor. Bir taraftan da şöyle bir şey var. Rusya ve Çin odaklı yapılar Türkolojinin toptan itibarını düşürmek ve oralarda mesela Uygurlara siz aslında Türk mürk değilsiniz, Müslüman Çinlisiniz diyebilmek için. Ya o Tatarlara siz aslında Slavsınız, Türk mürk değilsiniz ya da en azından Türklerle çok alakanız yok diyebilmek için bunları kasten yayıyor. Hakikat bizim safımızdadır ve hakikat olduğu haliyle yeterince muhteşem, yeterince etkileyici. Hakikat olmayan furyaların Türk milliyetçilerinin arasında yayılması, AKP'nin bu yok Malazgirt'te Kürt vardı, orada bilmem ne vardı, falancada Arap vardı, Çanakkale'de bilmem ne vardı hikayesine destek olur sevgili dostlar. Her cuma bunun anonsunu yapacağız dedik. TamgaTürk'ün bildiğiniz üzere hiçbir gelir kaynağı yok. Eğer TamgaTürk yaşasın istiyorsanız lütfen bu videonun altındaki Sipay linkiyle bize ayda 200 liralık bir bağış vermeyi unutmayın. Özellikle yurt dışında yaşıyorsanız yahut Sipay sisteminde sorun yaşıyorsanız Patreon hesabımızı da kullanabilirsiniz. Pazartesi yine görüşmek üzere. O zaman da kendinize iyi bakın.